Böyle bir başlangıç oldu işte. Odama koşuyordum. Merhabalar, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet, bugün bir Ling oynayacağım. Tek maç olacak. Umuyorum ki bu artık video olacak. 7-8 saattir oyun oynuyorum. Benim yine canımı sıktılar. Şimdi... Vallahi çalıyordu. Vay arkadaş. Olaya bak sen. Tamam kardeşlerim, en agresif sizsiniz. Sakin olun. Sakin olun. Tamam dostum, tamam. Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Şuraya çekek de şurada olduğunu düşünemez herhalde yani. Buraya da sallamaz. Aşağıda bir şeyler oluyor ama oradan alabileceğimiz bir şey olacağını düşünmüyorum. Şunu keseceğim.
Hear those sirens?
Aşağıdaki rakip ormanı kapattılar. Şurayı hemen keselim. Kim? Suyu. İyi çar. İyi çar. Direkt tabii ki Vahşi Savaşçının öfkesi ve farmımızı iyi atmamız lazım. Yani burada herhangi bir takas görmüyorum. Buradan tekrardan aşağıya uçmak mantıklı mı ondan da emin değilim. Ama çöküyorlar ya.
Funny how the bad guy is the only one doing any good around here.
Güzel. Ölürüz bu arada. Suya öyle şaka olmaz. Toplan atma kanka, ne yapabilirim? Temel saldırı atarım en fazla bir tane de. Adam beni yer yani orada. Uğraşamayız onunla.
Think you can catch me?
Onu sattığımı falan düşünüyor büyük ihtimalle ama. Ne yapabilirim ki? Hiçbir şeyim yoktu elimde. Ölmektense çıkmak daha iyiydi yani. Ölse miydim orada ben de? Osman'ım videoda mısın? Boş ver kanka. Videoda mıyım değil miyim? Boş ver. Oyun oyna. Buff gidiyor olabilir bu arada.
For a game of speed?
Gidiyorsa da gitsin. Tank aşağı gelmiş çünkü yani. Kemal yukarıya gitmesi gerekirken buraya doğru gelmiş. Niye gelmiş bilmiyorum ama. Burada. Aldı bile adam buff'ı. Helal olsun. Buraya gelmeseler bari de.
Mine.
<clears throat> Nedir altın farkı? Önde gidiyoruz. Sanırım Novaria buraya doğru geliyor. Teşekkürler Novaria. <clears throat> Ağzına bağırdığımın evladı ya. Hay ağzına bağırdığım ya. Of.
Ulan bu dakikalarda hadi geldin buff çaldın. 8-9'dan sonra ben sana neler yapacağım sen biliyor musun? Bilmiyorsun, nereden bileceksin? Başlayacağım şimdi.
Your downfall is
Alev atışlı var ya oynuyor adam Ling'e karşı. Özgüvene bak ya.
Keep up, rookie.
Farma yatacağız şu anda. Burayı da alır gibi ama. Aldı. Sağlık olsun.
Has your pocket gotten lighter?
Bekleyemem abi havada. Enerji gelecek falan filan diye. Önde gidiyorum şu anda. Bir sıkıntı yok. Vuralım. Aşağıya darlamışlar tankla beraber ve orayı kapatmışlar. Aldılar adamlar. Ultim yok.
Speed?
Biraz uzakta bekleyelim. Pençeyi şu anda saklamam gerektiren de bir şey yok. Varmış. Beyler siz mal mısınız? Bak benim vallahi ağzımı bozduracaksınız ha. Suya da mı ölmedi? Bunlar... Allah'ım bak beyler. Vur. Kaplumbağa. Alıyor. Çık abi. Farma yat tekrardan dediğim gibi. Osman'ın canını zor kurtarmış. Ne Osman'ı ya?
When night falls,
Nereye geliyorum? Güzel. Moskova iş çıkardı bu arada. Hemen buff'a girelim tekrardan. Geleceğim ama önce bunu almam lazım. Tamam, farmdan düşmeyeyim. Ben çok tiltim abi. Bugün yok ya aman. Ne açıklaması yapıyorum. Böyle olmayan bir gün yok ki artık zaten.
Keep up, rookie. Your requiem just came on.
Gir şu kuleye.
Devam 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 devam. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Al minyonları.
Is this a bribe?
Buff'ı zaten şimdi alırım arkadaşlar. Önce burayı bir alalım. Ben çıkıyorum. Tamam. Devam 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 devam. 7 dakikada ne kadar farm attık? 5.5 yeterli.
Watch your step now.
Bekleme var ya. Beni bekle. Aldın mı?
Your downfall is music to my ears.
Çok hasar alırım, orada çıkmam lazım. Önce minyonları alalım. <clears throat> Kulemiz hasar yemesin. Güzel. Temizle burayı da. Tamam. Aşağıdan bir tur daha devam edeceğim. Aslında o onu oynasaydı belki ben de devam ederdim ama şu an edemem.
I really miss the sea breeze.
Şu kuleyi de açalım arkadaşlar. Boşa gitmesin.
Seem to last forever.
Güzel. Clint'i kestiler. 8 dakika 6600. Tertemiz. Var mı karşıma gelecek olan? Gel buraya suya.
I've walked down countless neon streets, but none like the way home.
Kaybol. Nerede onu var ya?
Caption will point to your head.
Çaldı onu daha. 50 canına çaldı. Yani ne oldu onu yaptığında?
Keep up.
Kesti. Güzel. Çık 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 çık. Çok gerginim ya.
And only I know the way.
Videoların kısa bitmesi gereken günler oluyor bazen. Hayatımla alakalı. Adam yine inadına gelip bunu buraya vuruyor. Ucube bir oyuncu. Farmı ucube. 3900 kasmış. Oyundaki en az altını kasmış. Hala gelip buff çalma derdinde. Ha, helal olsun. Videoya çıktın. Çok popüler oldun. Tamam mı? Çok artık şeysin. Herkes seni biliyor, tanıyor. Herkes seni görüyor falan. İşin kötü tarafı ulti yok diyecektim ama yine ultiyi ben attı.
Onu beklemiyordum orada ya. Bir iki vuruş daha atar sonra ultiye geçerim diye düşünmüştüm aslında. Şöyle olmadı. <clears throat> Aslında çok fazla canının azalmasını beklemenin bir mantığı yok. Erkenden atıp hamle yapmak da mantıklı. Canın azalınca zaten sadece çıkmak için atıyorsun ultiyi. Ne önemi kalıyor ki? Hiçbir önemi kalmıyor. Neyse tamam.
Can't get rid of me that easily.
Kes şunu var ya.
Up we go. I fight for truth. Your downfall is music to my
Alıyor gibiyim ama almayacağım. Birilerinin buraya gelmesini bekleyeceğim. Çünkü pençem de yok zaten.
Think you can catch me?
Umarım suya gelmez. Yok ki pençem.
No one escapes the dragon.
Hata aslında bu şekilde de orada girmem. Çünkü suya da buradaydı yani. Biliyordum ama denedim neyse. Flash attı kaleye birisini almak için. Üzgünüm.
Up for a game of speed?
Tamam. Aşağıda minyonlar var. Xbox'ta kalması da tamamen şansımızdı bu arada. Hadi bende pençe yoktu da suya nasıl o pençeyi atamadı bilmiyorum.
Then the world.
0-7 oynuyor ya. Kes lan! Kes! Teneke! Oynadığın oyuna bak. Çöp seni.
Wanna play cat and mouse?
Salsana beni diyor bir de. Alev atışı girmiş karşısında Ling olan oyunda buff çalayım diye. Kafası bu kadar çalışıyor. Salsana beni diyor. Seni 5 defa daha keseceğim. Seni gördüğüm her yerde üstüne atlayacağım oğlum.
Shoot. Let's flip a coin. All that corruption your hand.
Nerede onu var ya?
Watch your step now.
Ultimin gelmesi lazım o var ya kesmek için ya. Sunda taş maç denk gelirse keserler çünkü. Ağlarız ondan sonra. Kim gitti oraya? Moskova gitti. Anladım. Şu anda buradan yapılacak bir şey yok.
Good and evil are two sides of the same coin.
Oynamak mantıksız. Al şu ormanları.
Guess which side I'm on.
Sonra aşağı geç Osicim. Ver zırh delmeyi. 12.5, 10.5. Güzel. İyi ilerliyoruz.
Countless neon streets.
Vur, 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 vur.
Evet, görüşsüz oyuna geçtik şu anda. Oyun bir durdu. Bir bekleyelim.
The city's around me.
Kaleye yakalanmak istemiyorum ama kaleye zaten yakalayacağını yakaladı. Buraya gel.
Request backup. Enemy has been slain. Down. Double kill.
Rahatsızlık görmemişsin.
Double kill.
Heh.
Up we go.
Çık abi. Kaç oldu? 8 oldu. Az.
Think you can catch me?
Vur, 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 vur. Her şeyleri al. Ormana kadar. Şu korkunç silah zaten biter. Oyun da bitermiş aslında. Harbiden bitermiş ha. Ama hiç düşünmedim öyle bir şey ya.
Silence? That's my prelude.
Vur. <laughs> Neyse. <clears throat> Gülmedim gülmedim. Yanlış anlaşılma olmasın. Ben gülmedim arkadaşlar. O güldürdü. Benim bir suçum yok.
Funny how the bad guy is the only one doing any good around here.
Gel orada.
Down the Lord. Okay.
Nerede onu var ya? Yeter ki bir W at. Yeter ki bir W at.
Has your pocket gotten lighter? Or is it just me?
Vur şimdi. <gasps>
An ally has slain Lord.
Keep up, rookie.
God.
My collection.
Ally has been slain.
Tamam.
An enemy has been slain.
Tamam. Oradan oraya geçemedik. Tamam.
Watch your step now.
Sarkmayacağım oraya. 9 mu oldu ya? Üzüldüm ya. Seni 10 defa kesemediğim için üzüldüm gerçekten. O Clint nerede? Bana flash atan o Clint. Ultim gelse de şunu da kessem bir tane daha. Clint oynamadım. Belki doğası falan vardır diye. Yokmuş doğası. Geliyor. Ultim geliyor. Merak etme. Sana da oynayacağım. Şimdi seni keseceğim.
Legendary. Double kill.
Tamam. Yukarıyı kes.
I fight for truth.
Team destroyed the turret.
Buff'a geçmem lazım. Hem canımı dolduracağım, hem enerjimi dolduracağım, hem de buff'ı alacağım. Ulti de geliyor aslında ama.
Paid for, fair and square.
Biter mi? Ultiye gerek. Ultiye vakit kalmadan. Bir kez daha kesin ya.
An enemy has been slain.
Hadi lan. At bizi, at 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 at. Evet, bir nefes aldık geldik arkadaşlar. Rahatladık az bir şey. Şu arkadaş hemen şöyle atalım. Şunu kesmiş olalım. Şunu mu daha fazla hasar atar? Her neyse. Alttakini de keseceğim ya.
Şunu da alalım. Vur, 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 vur. Belki ortadakini de alırız bu arada. Lucas var karşıda. Tamam, kimse yok burada. Hepsi yukarı gitmiş. Burayı alabilirim rahat bir şekilde. Kagura gel buraya. Gel buraya Kagura. Heh. Şimdi git nereye gidiyorsan. Buna da ilk başta şu dikenli gülleyi yapalım. Ondan sonra şeye geçelim ya. Diğerine geçelim. Yukarıdaki adam öldü ama. Yani. Niye öldün diyelim mi demeyelim mi? Bilmiyorum şahsen. Pençeye atmayacağım. Ortalık birazdan kızışabilir. Ormancıları kim? Joy. Abo. Anladım. Ölür mü bu arkadaş? Güzel. Selena gelebilir. Gelemez. Base atıyorum. Aşağı geçeceğiz. Aşağıdaki güçlendirmeleri alıp base atacağız. Kaplumbağaya geçeceğiz arkadaşlar. Tamam güzel. Lucas da düştü. Hemen şöyle hızlıca çıkalım. Selena'ya bir dikkat edelim. Şu anda ayakkabıyı yapacağım ama ayakkabıyı büyü direnci yapacağım. Ama bekleme süresi de iş yapıyor ya. Bayağı yapıyor hem de. Şunu yapalım. Kes abi. Pençeye atmayacağım tabii ki de. Biraz parlaklığı arttırmam lazım. Tamam. Kaplumbağaya başladı. Kesebilirmişim ya. Niye çıktım buradan? Yani. İlk başta işte yeteneğim yoktu ya. Temel saldırıyla da vurmak istemedim. Tam hakim değilim kahramanın hasarına. <clears throat> Sağlık olsun. Sıkıntı yok. Olur öyle şeyler. Şimdi hemen yukarı geçeceğiz. Şu ultiyi de şuradan geçerken harcayalım. Nedir altındaki fark? Az bir şey gerideyiz. İki ormancı arasında fark var mı? Az bir şey öndeyim. Buna rağmen nasıl gerideyiz la biz? Vur. Pençeye atmayacağım çünkü kaplumbağa var. Joy ultisini attı galiba. Oo, Selena stun tutturmuş. Tutturamadım ya. Tamam. Hop. Güzel.
Hey hey! Hey! Ya başlayacağım şimdi stun'ına ya. Dünyanın stun'ını attı. Lucas gibi çarı da alıp XP'de ziyan etmeyin Allah aşkına. Gidin adam gibi ormanda oynayın da iş yapsın. Kimse orta koridora bakmıyor. Kufra resmen şuradan geçti aşağı doğru, adam ortaya umursamadı ya. Kim o? Ha, bizim çocuk. Vur. Yukarıdaki ADC'ye yine çöktüler bunlar. Onlar oraya çökerler, biz de buraya çökeriz. Ama açamayabiliriz çünkü Joy faktörü var. Gelir şimdi o. Tamam. Allah kahretsin. Aha vur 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 vur. Yes be, güzel. Onu kesmem çok önemliydi. Vallahi iyi ki kestik ya. Kesemesek yine güme gidecektik. Vur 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 vur. Tamam, şu an burada kimse yok. Vur abicim. Duruyor mu yengeç? Durmuyor. Tamam. Biraz bekledim, yavaş oynadım ki flash flash atarsa keseyim diye ama öyle bir şey olmadı. Tamam. Vur. Kaplumbağa. Oğlum kaplumbağayı unuttuk ya. Adam alıyordur ha. Yukarıda da kimse yok. Aldı bile. Bir K öndeyim ama adama kaplumbağa veriyorum. Gerçekten iyi olay. Kardeşim misillemeyi niye basıyorum ki yani? Güzel. Vur. Vur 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 vur. O da öldü maalesef. Kimi çok düşürdüler ya. Kimi çok düşürdüler. Bu kadar düşmeseydi iyiydi. Güzel çıktı. Ne oldu? Ne kalp atıyorsun? Sen çık şimdi.
Güzel. Midi salmayalım. Vur abi. Çıkmamız lazım. Buraya gelmesinler. Beraber alalım mı onu? Tamam.
Ally has been slain.
Güzel. Kaplumbağa var.
Take down the Lord. Our turret has been destroyed.
Vurabildim duvara. Vuramadı. Tamam. Clint'in farmı tehlikeli ya. Ona bulaşmak bayağı zor iş arkadaşlar şu anda. Bayağı zor iş. Çıkalım bakalım. Devam edeceğiz. Yani şimdi KOT'ye dönmüş o. Tamam. Yani bunu aldın da ne oldu? Dur. Buff'a geçiyorum. Pençeye at. Bundan sonra pençe kullanmak yok. <coughs> Pençe gerekli anlarda sadece. Yukarıda acayip bir minyon vardı. O yüzden buraya geliyorum. Dur. Ne farm attık? 9-8. Burayı açamaz mıyız? Ölme lan. Tamam. Güzel. Geçiyorum aşağıya. 1-4-1-5. Öldüm ya. Maalesef. Bunun da farmı çok iyi.
Güzel de. Kimle keseceksin ki kanka? Ben yokken niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Ben yokken niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Bitti ki o para. Lord da gitti. Oyun da gitti. Of. Of. Of.
Our turret is under attack.
Kime güvenip şu işi yapıyorsun ya? Kim abi? 1-5 Argus'a mı güveniyorsun? 1-4 Kimi'ye mi güveniyorsun?
Destroyed.
Kime güveniyorsun ya?
The enemy has slain Lord.
Temizle. Ne veriyor bana? Abi kanat. Kanat okey de. Sanki kış tacı mı yapsam ya? Joy için falan. Joy'a bir daha bu şekilde yakalanır mıyım, yakalanmaz mıyım onu da bilmiyorum ama. Her şey olabilir ya. Adam bir yerden çıkar gelir. Joy'un hasarı sakat. Kesemeyiz zaten bu kadar saniyede şu anda.
Our turret.
Pençe yapmaya gerek yok yani.
Initiate retreat.
Uzayacak. Vuracak mı duvara? Niye duvara vurmadın? Duvara niye vurmadın? Duvara niye vurmadın çocuk? Oğlum bitti oyun, bitti bitti. Vallahi hak etmiyorsunuz ya. Oynadığım oyunun 3'te 1'ini bile hak ediyorsanız adam değilim ya. Defolun gidin ya. Kaybedin oğlum ya.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Oğlum 24 can mı kaldı? Evet, anlıyorum. Çok iyi anlıyorum. O da onu kesti. Çok güzel. Alt kule açılmış. Evet. Bütün maçlarım böyle. Bu bitti ya. Bu böyle olmaz yani. Buna bir çözüm bulsunlar. Vallahi bu böyle olmaz. Böyle olmaz. Ben kabul etmiyorum böyle bu oyunu. Bu böyle gitmez yani. Böyle olmaz. Bu kadar olmaz ya. Bir maç değil, iki maç değil. Her maç ne ya? Bu ne abi ya? Nereden peyda oldu bu kadar salak ya? Aa. Gerçekten aa ya.
Kardeş bir kişi yakalaman da yeterli. Yakala. Evet öldüm. Ya çıkabilir miyiz? Vallahi ben zerre kazanmaya gidiyorsanız hiçbir şey bilmiyorum. Bitir oğlum aşağıdan oyunu. Helal hoş olsun. Kazanın. Yıldızınızı da, MMR'ınızı da helal hoş olsun. Alın tepe tepe kullanın. Bitir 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 bitir. Ez çok doğru söylüyorsun. Hadi devam. Hadi aslanlar. Hadi paşalar hadi. Hadi. Ya bitirseydiniz ya. Bitirseydiniz. Gitseydik. Haydi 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 haydi. Oğlum içinden geçtiler değil mi? Geçtiler evet. İtmeli miyim acaba buraya? Joe'yu kesemem. Mümkün değil. Kış tacı da yapmış. Beni her türlü. Her türlü keser ya. Korkunç silah çok geç vakte kaldı ya. Oyna. Oğlum sen niye geldin? Ya dostum sen niye geldin ya Salvator'um? Sen niye geldin Salvator? Görüşürüz. Allah'a emanet.